Herkese merhabalar. Bundan önceki videolarımda sizlere alan ve arazi ölçü birimlerini ve bunların birbirine nasıl çevrildiğini anlatmıştım. Bu dersimizde de alanlarla ilgili problemler çözeceğiz. Hemen ilk problemimizle başlayalım. Mehmet amca şekilde ölçüleri verilen bahçesinin bir kısmına sera yapacak. Kalanın yarısını ise satacaktır. Sera yapacağı alan 4 dekar olduğuna göre satacağı alan kaç ardır? Önce bahçemizin bütün alanını bir hesaplayalım. Bu şekilde alan hesaplayamayız. Şöyle bölersek burası bir dikdörtgen, burası da başka bir kare bakalım kare mi olur? 60 ise burası 40. Evet, burası da kare oldu. Burası da 40'a 40 karemiz. Burası da dikdörtgenimiz. Karemizin ve dikdörtgenimizin alanını önce hesaplayalım. 80 ile burası 60'tı. 80 ile 60'ı çarpalım. 80 ile 60'ı çarparsak 4800 metrekare. Buranın alanı 4800 metrekare. Birimlere tabii çok dikkat ediyoruz. Burası da 40 metre. Şimdi bakalım, burası 40 metre. Burası da 40 metre olduğuna göre karenin alanı da 40 ile 40'ı çarparak bulabiliriz. 16, iki tane de sıfırımız var. 1600 metrekarede buradaki karemizin alanı. Şimdi 4800 ile 1600'ü toplarsak bütün Mehmet amcanın bahçesinin alanını bulabiliriz. 4800 ile 1600'ü toplayalım. 14'ün 4'ü elde var. 5, 6. 6400 metrekareymiş Mehmet amcanın bu tarlasının tamamı. Bu tamamı diyelim. Şimdi sera yapacağı alan 4 dekarmış. 4 dekarı bu alandan çıkarıp yarısını bulmamız lazım. 1 dekar kaç? 10 ardı. Şöyle yapalım. Ar, dekar, hektar. 1 dekar 10 ara eşitti. Peki bizim bulacağımız şey 1 dekar. Bu da neye eşitti? 10 ar da 10'u 100 ile çarpıyorduk. Metrekareye eşit oluyordu. Yani 1 dekar 1000 metrekareye eşit oldu. 1 dekar 1000 metrekareye eşit oldu. Peki 6400 metrekare, 6400 metrekare kaç dekar eder? Ne yapacağız? Bunu 1000'e böleceğiz. 6400 bölü 1000 6,4 dekar eder. Şimdi 6,4 dekarmış. 6,4'den 4 dekarı ne yapacağız? Çıkaralım. 6,4'ten 4 dekarı çıkardık. 2,4. 2,4'ün yarısını satacakmış. Bunun ne kadar olduğunu sormuş. 2,4'ü 2'ye bölersek 1,2 eder. Şuraya yazalım. 1,2 dekar. 1,2 dekar bize neyi sormuş? Kaç ardır demiş. Bunun kaç ar olduğunu bulalım. Dekarı ara çevirirken ne yapıyorduk? 10'la çarpıyorduk. 1,2'yi 10'la çarparsak burası 12 ar eder. Cevabımız 12 ar'dır. Ali'nin tarlası 4000 metrekaredir. Ahmet'in tarlası Ali'nin tarlasının iki katından 10 ar fazladır. Buna göre Ahmet'in tarlası kaç hektardır? Önce verilenleri yazalım. 4000 metrekare Ali'nin tarlası. Ahmet'in tarlası Ali'nin tarlasının iki katından iki katı 8000 metrekare, 8000 metrekare artı 10 ar fazla. Şimdi 8000 metrekaremiz var. Artı 10 ar kaç yapardı? 10 ile 100'ü çarparak arı metrekareye çeviriyorduk. Bunun yanına 2 sıfır atarsak burası 1000 metrekare eder, 10 ar. Buraya ekliyoruz 1000 metrekareye. 9000 metrekare de Ahmet'in tarlasıymış. Bize neyi soruyor? Buna göre Ahmet'in tarlası kaç hektardır? Yani bize 9000 metrekarenin kaç hektar olduğu soruluyor. Ne yapıyorduk? Metrekareden önce ara geçiyorduk. Sonra dekar ve hektar. Bunlar bizim geçiş noktalarımızda ar ve metrekare. Önce 9000 metrekareyi biz neye çevirelim? Ara çevirelim. Bu tarafa gelirken 100'e bölüyorduk. Bu tarafa giderken 100 ile çarpıyorduk. 9000 metrekare, evet, 100'e böleceğiz. 100'e bölersek 92 sıfırı attık.
Burası 90 ar eder. 90 arı da şimdi 90'ı ne yapacağız? Hektara çevireceğiz. İki basamak yukarı çıkarken bölü 10 bölü 10 yani 100'e böleceğiz. 90 ar da 10'a bölersek 9, bir daha 10'a bölersek 0,9 hektar olur. Cevabımız 0,9 hektar olacak. Verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bu şekli de nasıl bölelim? Şöyle bölelim. Burası bir dikdörtgen olur. Bir de şöyle bölersek yine bir dikdörtgenle üçgenimiz olur. Burası 7 kere 4 28 santimetre kare. Ne yaptık? 7 ile 4'ü çarptık. 28 santimetre kareyi bulduk. Burası 4 olduğuna göre burası da 4 santimdir. Burası 9 olduğuna göre buraya 5 santim kalıyor. Burası 5 santim, burası 3 santimse buraya da 2 santim kalır. Burası 3 santimse burası da 3'tür. Burası 7 olduğuna göre burası da 4 santim oluyor. Şimdi şuradaki üçgenimizin alanı da bulabiliriz. 4 çarpı 2 bölü 2'den 2'ler gider. 4 santimetre karede şuranın alanıdır. Burası da 28'de. Şimdi alttaki dikdörtgenin alanını bulalım. Uzun kenarımız 5 santim, kısa kenarımız 3 santim. 3 kere 5'ten 15 santimetre karede. Şuradaki dikdörtgenimizin alanı da 15 santimetre kare oldu. Şimdi bütün alanları toplayalım. 28, 15 ve 4'ü topluyoruz. 13, 17 elde var. 1, 3, 4, 47 santimetre karedir bize bu verilen şeklin alanı. E ve F noktaları üzerinde bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Evet, buralar orta noktalarmış. Burası 8 ise burası 4, 4 olur. 12 ise 6, 6 olur. Bunu verilen bilgilerden öğrendik. Buna göre AEFB dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? AEFB'nin alanı, yani şuradaki taralı alan isteniyor. Biz bütün alandan bu iki üçgenin alanı çıkarırsak buradaki taralı alanı bulabiliriz. Önce tüm alan diyelim. Tüm alan ne olur? 8 çarpı 12'den 2 kere 8 16, elde var 1, 8 bir de elde 9, 96 santimetre karedir. Bütün alan. Şimdi şuradaki üçgenin alanını bulalım. 4 çarpı 6 bölü 2. 2'ye böldük. 2 kere 6 12.
Şuranın alanı 12 santimetre karedir. Şimdi şuradaki üçgenin alanını bulalım. 6 çarpı 8 bölü 2'den 2'ye böldük. 8 kere 3 24 santimetre kare. Şurası da 24 santimetre kare oldu. Bizim bütün alanımız 96 santimetre kareydi. 12 ile 24'ü toplarsak 36 eder. 96'dan 36'yı çıkarırsak 60 santimetre karedir bizden istenilen dörtgenin alanı. Burada bir şekil verilmiş. Bu şeklin alanının kaç santimetre kare olduğu soruluyor. Yalnız her birim burada bize ikişer santim olarak verilmiş. Buna göre tek tek şekillerin alanını bulup toplayalım. 2, 4. Burası 4. Burası 2, 4, 6. Şurası 6 eder. 6 kere 4, 24. Şu şeklin alanı 24 santimetre kare tabi. Birimimizi de yazalım. Şuradaki kareyi hesaplayalım. 2, 4, 4, 4'e 4, 4 kere 4, 16 santimetre kare. Şurası 16. Şuradaki yeşil üçgene bakalım. 2, 4, 6, 8 çarpı 2, 4, 6, 8 bölü üçgen olduğu için 2'ye bölüyoruz. 4, 8 kere 4, 32 santimetre kare. Şurası 32 oldu. Şuradaki turuncu üçgene bakalım. 2, 4, 6, 8 çarpı 2, 4, 6, 8 de burası bölü 2'den yine aynısı 32 santimetre karede buraymış. Şimdi küçük üçgenlerin alanlarını bulalım. 2, 4, 6 çarpı 2, 4. Şu yüksekliğe bakıyoruz dik olan yere bölü 2. 2'ye böldük. 2 kere 6 12 santimetre karedir. Şimdi şuradaki kırmızı üçgene bakalım. 2, 4, 6 çarpı 2, 4 de yükseklik bölü 2'den 2 kere 6 12 santimetre karede burası. Şimdi ne yapacağız? Bütün bu alanları toplayalım. 24, 16 daha 40 eder. 32, 32 daha 64, 12, 12 daha 24 eder. Burayı toplayalım. 24, 16, 64, 12. Eksik var mı bakalım. 2, 4, 6, 4, 6. Evet, şurayı bulmamışız. Şurası 12, şurası 12. Şuradaki üçgeni de hesaplayalım. 2, 4, 6 çarpı 2, 4, 6 bölü 2 2'ye böldük. 6 kere 3 18. Burayı 18'i de ekleyelim. 8, 8 daha 16 elde var. 1, 10, 12, 13, bir de elde 14. 146 santimetre karedir. Buradaki bütün verilen şekillerin alanının toplamı. 8 hektarlık bir araziye dikilecek her ağaç için 10 metrekarelik alan ayrılıyor. Buna göre bu arazinin tamamı ağaçlandırıldığında kaç ağaç dikilmiş olur? Şimdi hektarı şöyle yazalım. Ar, dekar, hektar. Ar'dan metrekareye geçiyorduk. Geçişi buradan yapıyorduk. Ar'la metrekare bizim geçiş noktamızdı. 8 hektar, 8 hektar kaç ar eder? Önce buraya bakalım. Aşağı inerken çarpı 10 çarpı 10. 100 ile çarpacağız. Burası 800 ar eder. Önce ara çevirdik. Şimdi ne yapıyorduk? Metrekareye geçiş yapacağız. 800 arı da metrekareye çevirmek için 100 ile çarpıyorduk. Şu şekilde aklınıza kalırsa hiç şaşırmazsınız. 800 ile 100'ü çarpmak demek yanına 2 sıfır atmak demek. Burası da metrekareye çevirmiş olduk. Yani 80.000 metrekare olur. Biz şimdi 8 hektarı metrekareye çevirdik. 80.000 metrekarelik alana her ağaç için de 10 metrekarelik alan ayrılıyormuş. Bunu 10'a bölmemiz lazım. Birer sıfırları attık. 8.000 ağaç bu iş için gereklidir diyebiliriz. Bugünkü dersimiz de burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.